Selamlar, umarım herkes iyidir. Satürn geri hareketini bitirdi ve ileri harekete başladı. Bundan sonra hayatımızda istikrar sağlamak çok daha önemli olacak bizler için. Ve sağladıktan sonra da bu istikrarı tabii ki devam ettirebilmek, bilinçli olarak hareket etmek çok çok önemli 4 Kasım'la birlikte. 4 Kasım'la birlikte Balık Satürn'ün bu düz hareketi boyunca kendi sınırlarımızın bir kere farkında olarak hareket etmemiz çok elzem. Çünkü bireysel sınırların ihlali hem kendimizden çok şey feda etmek anlamına geliyor. Hem de zamanımızı boş yere harcamamız anlamına geliyor. Kendi enerjimizi hiç değmeyecek bir çabaya, bir işe veya hiç değmeyecek bir insana harcamak anlamına geliyor. Hem de bu ihlaller sonucunda da bir süre sonra yaşamımızda istikrar bozulmaya başlayabilir açıkçası ve en sonunda da hiç değmeyecek bir işe, hiç değmeyecek bir amaca ve hiç değmeyecek bir insana kendimizi kurban etmiş gibi hissetmeye başlayabiliriz. Bu nedenle bireysel sınırlarınızı çok iyi belirlemiş olduğunuzdan emin olmanız gerekiyor artık. Balık Satürn'ün en büyük imtihanlarından biri de öz disiplindir. Satürn Retrosu boyunca hayatınızın hangi konularında öz disiplininizi kaybettiğinizi tespit etmiş olmanız gerekiyor. Bu disiplini sağlamak için kendi kurallarınızı, planlarınızı yeniden gözden geçirmiş, yeniden yeni bir planlama yapmış olmanız gerekiyor. Artık planlarınızın hazır olmuş olması gerekiyor. Bir diğer imtihan konusu da Satürn'ün imtihan konusu da gerçekçi bir amaç belirlemektir aslında. Satürn Retrosu boyunca bundan sonra işinize en çok yarayacak, sizi başarıya ulaştıracak, maddi manevi anlamda sizi tatmin edebilecek, yaşamınıza istikrar getirecek uzun vadede ve gerçekten yeteneklerinize göre gerçekleştirebileceğiniz ve onu görünür kılabileceğiniz bir amaç belirlemiş olmanız gerekiyor hali hazırda. Ve tüm bunları tabii ki de yapabilmek için de zamanınızı çok iyi yönetmekle ilgili artık sorunlarınızı halletmiş, geride bırakmış olmanız gerekiyor. Yani amaçlarınız, planlarınız doğrultusunda günlük, haftalık ya da aylık planlarınızı artık hazırlamış olmanız gerekiyor. Eğer hala bir amacınız yoksa, ne yapacağınızı bilemiyorsanız, sadece hayaller kuruyorsanız ama bu hayalleri gerçekleştirmek için de hiç çaba harcamıyorsanız, sadece bunları konuşmakla ya da sadece düşünmekle zaman geçiriyorsanız, Satürn size artık 4 Kasım'la birlikte yavaş yavaş hayatınızda ekstra sorumluluklar, yükümlülükler karşınıza çıkartmaya başlayabilir açıkçası.
Ve amaçsız, bir süre sonra da amaçsız, kaybolmuş gibi hissetmeye başlayabilirsiniz bir yandan da ve yavaş yavaş da yaşam ağır bir yük gibi gelmeye başlayabilir. Eğer bireysel ihtiyaçlarınızın zaten farkındaysanız, bu ihtiyaçları karşılamak için kendi sorumluluklarınızı yerine getirmek adına hazırsanız şu anda, kişisel sınırlarınızı netleştirdiyseniz, kime ne ölçüde ne kadar zaman ve enerji harcamanız gerektiğini çok iyi biliyorsanız artık, gerçekçi bir amacınız varsa ve bu amaca ulaşmak için çok iyi de bir plan yaptıysanız kendinize, dağıldığınız yerleri fark edip kendinizi toparladıysanız ve öz disiplininizi sağladıysanız 4 Kasım'la birlikte bu disiplini, kararlılığı, planlarınızdan ve zamanınızdan ödün vermeden sorumluluklarınızın bilincinde olarak hareket edebilirseniz, eğer bunu başarabilirseniz gerçekten hayatınıza yavaş yavaş istikrar kazandırmaya başladığınızı fark edebilirsiniz. Amaçlarınıza gün ve gün yaklaştığınızı görebilirsiniz ve sonunda da hedefinize ulaşabilirsiniz açıkçası. Satürn balık genel olarak şöyle bir enerjidedir. Amaçlar ve hayaller hayatımızda görünür kılındığı müddetçe bizlere uzun vadeli kalıcı başarı ve istikrar verebilir ve akabinde huzur ve mutluluk verebilir. Böyle bir enerjidir Satürn balık enerjisi. Yani bir amacımız varsa o bizim zihnimizde kalmamalı. Artık onu bir forma soklamalıyız. Bir plan program yapıp onu hayata geçirmemiz gerekiyor. Balık Satürn aynı zamanda ekstra çaba göstermek anlamına da geliyor. Engellerle uğraşmak durumunda kalmak da geliyor. Yani kolay olmayabilir amacımıza ulaşmak için hareket ettiğimiz noktada karşımıza çeşitli engeller çıkabilir ama orada pes etmemek gerekiyor işte. Çünkü bu balık Satürn'ün bir diğer imtihanı da aslında sabretmek, zorlu koşullar çıksa da bu zorlu koşullarda sabırla, azimle, yine ilk günkü kararlılıkla hareket edebilmek çok önemli. Çok daha motivasyonlu hareket edebilmek, hayata küsmeden hareket edebilmek çok çok önemli. Zaten bunu başaranlar çok başarılı olacaktır. Dolayısıyla zorlu koşullarda dahi aynı kararlılıkla, sabırla mücadele edenler, planlarını birebir uygulayanlar, zamanını iyi kullananlar özellikle balık Satürn'ün imtihanını başarıyla geçebilir ve gerçekten Satürn'ün ödüllerini uzun vadede hak kazanabilirler. Umarım hedefleriniz, planlarınız hazırdır ve sorumluluklarınızın bilinciyle disiplinli ve kararlı bir şekilde bu süreci geçirirsiniz ve sonunda da kalıcı bir başarı elde edersiniz diyorum. Bütüne katkısı olması dileğiyle dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.